18 kanun ve 2 kanun hükmünde kararnamede değişiklik öngören torba kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Yeni teklifle emniyet ve jandarmada uygulanan ödüllendirme sisteminin bir benzeri, gümrük personeli için de getirilecek. Güvenlik korucularının maaşları asgari ücretin altında kalmayacak. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan yetki belgesi almadan veya bildirimde bulunmadan tütün ticareti yapanlara yönelik cezalar bir yıl ertelenecek. Rekabet Kurulu Başkan ve üyeleri görevden ayrıldıktan itibaren 2 yıl boyunca soruşturmalarını yürüttükleri sektörde faaliyet gösteren bir şirkette görev alamayacak. Yeni teklif ile terör örgütleriyle mücadele kapsamında kamu görevlilerinin görevden uzaklaştırılması, ihracı, rütbelerinin geri alınması gibi bir takım tedbirlere ilişkin düzenlemelerin süresi 31 Temmuz'dan itibaren 3 yıl uzatılabilecek. TİTCK çalışanlarına döner sermaye ödemesi. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu, TİTCK personelinin başka kurumlara geçişini önlemek ve kurumsal hafızayı daimi kılmak amacıyla kurumda tabip ve eczacı olarak çalışanlara döner sermayeden ek ödeme yapılması öngörüldü.